P K'yı.
Ben ettim.
Heh. Ya bu nasıl ortam arkadaşlar ya?
Uzattık. Dönme dolap uzattık arkadaşlar. Binin.
Arkadaşlar usta kaybetsin yazmayın. Beni seven beni kaybettirmez bugün.
Abi son. Son.
Beni, bu son P K beni seven kaybettirmez. Ortamın aşağılıklığını görüyorsunuz.
Son arkadaşlar. Lütfen.
Şuraya bak ya, ne yapıyoruz biz oğlum ya?
Vallahi tımarhane Haşim
Yayına
Marul.
abi.
bak ya, yayına bak.
Marul ben otuz iki otuz üç yaşındayım biliyorsun değil mi? Şu hale bak ya. Muhsin abi sakın son P K abi.
Oğlum düştüğünü görmediniz değil mi?
Son P K. Tamam, yayını kapatmadan telefon elinde bir şekilde Batuhan'a gideceksin aşağıya. İki memesini de sıkıp çok canım çekti deyip gülmeden geleceksin.
Birader sen ne olsun istiyorsun?
Tamam, bu bence yeterli. Ba- Batuhan'ın memesini tutup sıkıp of oh deyip geleceksin. Hadi kalk. Yapacak bir şey yok.
Ama sessiz olun bari, belki yayındadır.
Hayır sen
Gülmek yok, gülmek yok.
Çıkarmayın.
Hayır sen TikTok sen TikTok'ta ne izlemek istiyorsun onu anlat, biz yardımcı olalım.
Tamam gülmeyin. Marul. Marul ceza veriyorum.
Ben sesi kapatıyorum.
Ne yaptırayım şu an?
Tamam. O sırada Gökçe o şimdi askeri söylesin.
Olmadı. Ya bugün canım çok sıkkındı.
Niye?
Kapattım yani.
Of ya!
Ne yapıyorsun oğlum?
Aa, hiç itiraz etmeden gitti yaptı. Aa.
Vallahi bunlar müzik oldu bu. Müziği de açacaktım.
Evet.
Hiç itiraz etmeden.